Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte bugün Brawl Stars oynuyoruz. Ama sadece hesaplaşma modu, hesaplaşma oynayacağız. İlk tekten başlayacağız. Şimdi ben karakter seçiyorum. Ben burada Lily seçeceğim. Doğru söylemiş miyim diye ismine baktım da. Lily. Lily. Neyse. Şimdi yükleri alacağım. İnternet arada sırada gidecek diye korkuyorum. Yani gidiyor çünkü. Hemen alıyorum. Sesi kapatıyorum çünkü e, şöyle bir sıkıntı oluyor. Sesim çıkmıyor. Ben sana bu sana bulaşmayacağım. Şurada zaten bir sürü yük vardı. Onları alacağım hemen. Tamam. Şurada yükler varmış. Adam var ya. Abi. Şurada. Adam böyle yavaş yavaş gidiyorum işte. Şurada olduğumu sandı ama ben şu aksesuar çok işime yarıyor ya. Lili'nin hani aksesuarı. Doğru söylüyorum onu da bilmiyorum. Adam gördü. İşte şurada bir tane daha Lily var. Adam beni hala arıyor. Abi öleceğim. Harbiden. Alırım diye düşündüm de adamın ultisi var. Uf, çok kötü kaldım. Adamın aksesuar lazım. Aha. Abi ya öleceğiz burada zaten. Zor zaten alması.
Şimdi çift. Bu sefer ne alsam diye bakınıyorum. Leon'a göre bayağı varmış. Hem masum olur alayım. Masum olur deyince biraz garip oldu. Ee, şimdi e, yani bir tane alaka of. Tura birinci olursak zaten yani imkansıza yakın. Şuradaki en azından yükleri alıyor. Ben üsttekini al. Abi alsana ya. Hızlıca yükleri alıyorum ben. Şurada da varmış. Biz ikinci falan oluruz yani. Şuradaki adam bizimki ölecek. Abi ya. Adam gittiği gibi öldü. Ortada adamlar var ya. Şuradayım var. Bakayım yani. Bizimki yine ölecek bu arada. Kaç be. Tamam. Bir dakika. İnternet çekmiyor ya. Sıkıntı işte. Dar. İşte bu. Ben kazanamayız diye düşünüyordum ama aldık turu. Kardeşim sesi geldiğinden o kadar eminim ki.
Hemen ne varmış? Bundan da zaten hiçbir şey çıkmıyor. Ender çıkıp duruyor ya. Dört tane açtım. Hepsinden de Ender. Birkaç. Bir, ee, şimdi üçleme. Üçleme de ben karaktere göre değiştireceğim. Daha iyi olsun. Ben bu karakterle hiç oynamıyordum ya. Görev de varmış, oynayalım. Yani fark ettiyseniz daha çok görevim olduğu karakterlerle oynuyorum. Görevim azalsın. Çünkü bizimkiler niye böyle donup duruyor ki? İnternetten mi anlamadım. Don diyor. Adam internet çekmiyor. Has. Alamam ben bunları ki. Alırdım da. Üf, uğraşma ya. Hiç uğraşamayacağım. Ha, öldü. Bizimki zaten A F K'ydı. Abi. Hiç uğraşmayacağım. Ben bunlara bulaşmayacağım. Diğer takım nerede? Abi öldüm ya. Eh, bunu sanki öldürecek gibi adamların üstüne gitmek nedir ya? Neyse ikinci olduk yine iyi. Şunu da alalım. Arkadaşlar şey e, buradan Galema hangi savaşçı almalıyım? Piper mı, Crow mu?
Piper mı alsam? Ya, hangisi olsun? Neyse sonra bakarım. Hangi karakteri almamı siz de şey yorumlarda söyleyebilirsiniz. Ona göre alacağım. Ee, dur hiç kostüm yok güzel. Abim de şu kostüm vardı ya. Neyse böyle kalsın geri. Aa, tek hesaplaşmaya girmedi. Aa, neyse o zaman e, çift oynarım sonra tek hesaplaşma oynayayım. Siz burada kük alın direkt. Boxer neymiş ya, bana kutudan falan mı çıkmıştı hatırlamıyorum. Genç var ya. Abi. Ortada kaldım ya. Oradan zaten çıkılmazsa bir... Tam ortadaydım. Zaten bütün oyun arkadaşlar da ölmüş, yanımdaki arkadaşlarım. Yani orada hayatta kalmam zordu zaten. Şu an tek hesapla çift hesaplaşmada hiç oynanmayacak bir karakter aldım. Bu kostümü de kardeşim çıkartmıştı. Uğurlu parmakları. Küçücük. Yani daha bir yaşında değil. Kostüm de acayip iyi yani, çok beğeniyorum. Abi git. Alacağım ben seni. Biraz da uzağa bak vursaydım alırdım ben seni ama. Abi dur.
Dur dur. Orada nasıl yük vardı ya? Bir tanesini al var. Dynamite'de bir tane bile. Abi git. Dur ya. Çok gıcık ya. Öleceğim. Öleceğim, ne yapıyorsun? Öleceğim. Hayır ya, bir turda oynayacağım ben çift hesaplaşmadan ya da oynarım. Öf ya. Bir dakika ya. Yeni üçlemeye girecektim. Ne alayım? Aldım. Stu alacaktım. Mortis ne alaka? Bir ara beni Mortis bir öldürmüştü. Pusmuş öyle. Hiç yük yok ya. Adamlar çıkacak diye korkuyorum. Aa, yük bırakmışlar. İki yük olalım bari. Aa, bir dakika, ben buraya... Adam tahmin etti burada olduğumu ama aldım. Yani sıkıntı yok şu an. İyi, altı yüklüyüm. Beş kişi kalmış. Yani dört kişi. Bassam şuraya gidebilir miyim? Hadi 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 hadi. Hayır ya. Biliyor mu acaba şu burada olduğumu? Dur James, ben seni alacağım.
Kapışsanıza ya. Ben hiçbir şey yapamam. Ben rahatım şu an. Takım olmayın. Lütfen. Lütfen. Aa. Gel buraya. Ben alırım seni ya. Eminim. Bak videodayım. Videodayım. Git. Olacağım. Aksar da ol. Aksar. Of. Abi biliyor ki adam benim nerede olduğumu. Diğer tarafa geçseydim. Neyse görev tamamladım. Evet arkadaşlar, video burada bitsin artık. Zaten ee, şimdi bu kadar yeter yani. Yani bu video bitmesini bekliyordum yani. Çok da uzun olmasın. Kupa kasacağım çünkü. Hadi görüşürüz. Bay bay.